Dostlar, Balık ve Ben kanalından herkese selam. Bugün neredeyiz? Silivri'deyiz. Silivri'nin Çanta plajındayız. Gördüğünüz gibi hava çok güzel. Bayramın 3. günü. Yemimizi çıkardık. Yem çıkarma videolarımı bir önceki videolardan da izleyebilirsiniz. Kırmızı kurt, patlak kurdu dediğimiz kurttan çıkardık. Kum kurdu diye de bilebilirsiniz. Bakalım. Hedefimiz burada eşkine olur. Belki ispendek ya da mırmır olur. Deneyeceğiz. Allah rızkımızı verirse tutarız inşallah. Bakalım tripodumuzu açmakla başlayalım. Evet, oltamızı aldık bakalım. Haydi bismillah. Açılışı yapalım. Gez göz arpacık önemli.
Şu anda 5 tane gösterip aynı şekilde her sene burada sağlı sollu.
Takımlarımızı hazırlıyoruz. Bugün hazır takım kullanıyorum. 75 gramda kurşun atacağım çünkü çok fazla dalga yok. Takılacak bir yer de yok. Buranın denizini biliyorum. İçerisi çok temiz. Onun için bakalım bizim için ideal olacak mı? Şöyle. İğneyi de göstereyim. Şöyle 2 numara çelik iğne var. Buradaki balık için ideal bir iğne. Kısa takım kullanıyorum burada. Takımın boyu şöyle en fazla 60 santim falan. Gördüğünüz gibi şu şekilde.
Değerli dostlar, değerli hobidaşlar, buraya geldiğimizde takımlarımızı açıyoruz. Poşetlerimizi sallıyoruz. Değil mi? Sen salla, ben salla, o salla. İşte görüyorsunuz. Arkadaşım bir tanesi artık montunu mu bırakmış, ne yapmış bilmiyorum. Buraya atmış. Biz bunların hepsini toplayacağız. Yani bira şişeleri, su şişeleri, poşetler. Yani lütfen arkadaşlar rica ediyoruz. Bunları yapmayın. Bunları yaptığınız sürece biz bu denizlerden hiçbir şekilde bırakın balık tutmayı, yüzmeye bile gelemeyeceğiz. Diğer takımımızı da açalım. Bu da aynı şekilde hazır takım. Bunda da aynı şekilde 2 numara. Bunu çuprada kullanıyordum. Ama burada mırmır ya da eşkinada deneyeceğiz. Evet, yaklaşık bir saat önce falan farklı bir plajdan kırmızı kurt çıkarmıştık. Patlak kurdu. Biz bunları uzun süre yaşatmak için de birazcık kum ve yosun koyduk oksijen olsun diye. Evet, görüyorsunuz. Şöyle elime de 2 tane aldım. Boyları da tam iğnemin boyutuna göre. Bakalım ya, bismillah diyelim atalım. Artık rızkımız varsa alırız. Yoksa da eğlenmiş oluruz. Her balıkçının kendini avutma alanı gibi. Şöyle İğnemiz dediğim gibi şu şekilde. Yemi mümkün olduğunca patlatmadan giydirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Biraz kaygan. Onun için elimden kayıyor. Ben yemi dışarıdan çıkıp patlattırmıyorum en sondaki iğnenin ucunu. Şu şekilde bırakıyorum. Zaten iğnem tırtıklı olduğu için çıkmayacaktır. Şu şekilde kalıyor. Gördüğünüz gibi gayet muntazam bir şekilde duruyor. Aynı şekilde buna da takacağım. Şöyle göstereyim. En baş kısmından sokuyorum. Patlatmamaya özen gösteriyorum. Patlatırsa çabuk biter yemim. Şu şekilde hem iğnem görünmüyor hem de gayet güzel yem şekilde duruyor. Evet. Atışımızı gerçekleştirelim bakalım.
Evet, gayet güzel gitti. Dibe oturma kısmında da çok fazla problem yok. Zaten çok derin değil. Şöyle ufaktan bir boşluğumu alıyorum. Gergin olduğundan emin olduktan sonra oltamı tripoda koyuyorum, bekliyorum. Evet, diğer takımımızı da yemleyelim. Bu birazcık daha farklı bir iğne. Çapraz. Ama hiç fark etmez. Tam aksine daha da iyi olabilir. Balık geldiğinde en azından çıkmaz. Yuvarlak olduğu için, iğnem tombul olduğu için giydirmesi de kolay oluyor.
Peki hocam bir şey soracağım. Bu kurdu bu şekilde dolamanın bir amacı var mıdır?
Yani takma şeklinden bahsediyorsan bu patlamaması için hem daha ideal hem direkt kurt görünümünde olduğu için, bu şekilde göründüğü için daha iyi. Yani hassas bir yem. Ya burada bir boru kurdu olsaydı ya da bir çim kurdu olsaydı ya da bir sülnez olsaydı daha farklı bir yöntemle takabilirdim. Sülnez olsaydı işte ne bileyim yem ipiyle sarardım ya da çim kurdu olsaydı örme yöntemiyle de yapardım. Gene aynı şekilde yem ipiyle de sarabilirdim ama buna gerek yok. Bu yem lokum gibi bir yem zaten. Bu şekilde taktığımızda her türlü iş görür. Aynı şekil ikinci iğnemize de takalım. 3 tane iğne var ama ben 2 tanesine takacağım. Gece birazcık daha buradayız. Hem yemimizi tedarikli kullanalım hem de gündüz gözüyle biraz hem size bunu göstermek istediğim için böyle takıyorum. Kendini hemen söndürüyor. Salıyor. Biraz şuradan sıkarsam kendini kasıyor arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Biraz parçalandı. Bunu daha farklı yapacağım. Taktıktan sonra bir tık şöyle çıkarıp şu şekilde bırakacağım. Evet, yemlerimizi taktık. Buna bir tık daha ağır kurşun kullandım. Birini birazcık daha yakına attım. Bunu birazcık daha uzağa atmayı planlıyorum. Bakalım bize rastgele. Oltamızı sallıyoruz. Boşluğunu alıyoruz. Oturup oturmadığından emin oluyoruz. Sonra tripoda koyup beklemeye devam.
Nasibimizi bekliyoruz dostlar. Bakalım nasibimiz varsa alırız, yoksa yapacak bir şey yok. Biz davamızdan vazgeçmeyeceğiz hiçbir zaman.
Ya yok, hayat yalan bu hocam.
Arkadaşlar siz de kanalıma abone olmayı mutlaka unutmayın. Takiplerde kalın. Beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Evet dostlar, yaklaşık 1,5-2 saatlik at çek yaptık ama nasibimiz yokmuş demek ki. Umarım daha sonraki avlarda güzel balıklar yakalarız. Aboneliklerinizi ve beğenilerinizi bekliyorum. Hepinize rastgele eyvallah.